Taş bir evin önünde, güneşin altında küçücük bir lavanta saksısı duruyordu. Onu oraya diken genç kız köyünden ayrılan sevdiğini bekliyordu. Giderken dönünce ilk bu kokuyu duysun diye fısıldamıştı. O günden sonra lavantayı hiç yalnız bırakmadı. Her sabah toprağını özenle eşeledi, suyunu ölçüyle verdi. Çünkü bilirdi, fazla verirsen kök küserdi, az verirsen umut solar. Tıpkı sevgi gibi yıllar yılları kovaladı. Kızın mektupları gitti ama cevapları bir türlü gelmedi. Lavanta ise büyüdü, dalları mor çiçeklerle donandı. Köyde herkes onun bu sabrına şaşıyordu. Bunca yıl beklemek delilik, diyorlardı. Ama o vazgeçmedi. Çünkü bazı insanlar bir kokuya tutunarak yaşar. Sonunda bir gün postacı kapıyı çaldı, elinde sararmış bir zarfla. İçinden tek bir cümle çıktı. Lavanta hala kokuyor mu? Kız mektubu okudu, gözlerini kapattı ve derin bir nefes aldı. O an lavanta sanki tüm hasretini haykırırcasına en güçlü kokusunu saldı.